Burası on beş Temmuz darbe girişiminin yaşandığı en önemli noktalardan bir tanesi. Sizin aklınıza on beş Temmuz denince ne geliyor?
Vatan millet geliyor yani. Ee, bütün halkın buraya geldiği, vatanını kurtardığı... Ya konuşamayacağım şimdi ya. Çok duygulandım çünkü ben de Niğdeliyim. Bir Ömer Halis Demir'in vatandaş şeyim, toprağı oluyorum. Yani tüylerim diken diken oluyor yani o tankların, tüfeklerin karşısında vatandaşımızın atlayıp. Yani biz burada olmasak da memleketimizden ağrı televizyonun karşısında bile tüylerimiz diken diken oldu. Hükümet meydanına koştuk yani. Yani ne diyeyim yani vatan millet geliyor on beş Temmuz deyince yani aklımıza.
Darbe geliyor. Eğer darbe ise o da yani.
Neden öyle dediniz?
Vallahi e, herkes, dünya öyle diyor ki herkes kendi yaptı bu darbeyi diyorlar. Doğru yani, biz de öyle artık inandık yani. Böyle üç kişiyle beş kişiyle darbe olmaz. Birbirlerine kızıp rantı paylaşamayıp vatandaş bedelini ödedi, anladın mı? Bu darbe marbe değil. Bu birbirlerine işte böyle bir içeri, oradakinin kendi adamları buradaki, bunun kendi adamları bir çarpıştı. Vatandaş da arada öldü. Şimdi bağladığı şey maaş bağladığı insanlar da kendi hep taraftarı. Yani normal bir vatandaş değil. Hep kendi taraftarı, kendi şeyinden yani. AK Parti olan. Yani ismini de söyleyeyim. Böyle yani.
Ben devlet memuruyum. Şehit olan elli bir tane Özel Harekat Daire Başkanlığı'nda şehit olan arkadaşlarım geliyor. Birçoğuyla beraber yatıp kalktığım, e, abi dediğim insanlar geliyor. Canım yanıyor, üzülüyorum. Memleketin hali aklıma geliyor, üzülüyorum. Yani kahroluyorum işin açıkçası.
Tiyatro.
Neden hocam?
İnandırıcı gelmiyor.
Darbenin bir inandırıcılığı yok muydu? Biraz açalım.
Güzel bir yaz günü.
Onun dışında bir şey gelmiyor mu abi?
Ee, geliyor. Kurtuluş günümüz.
Biraz açabilir miyiz?
Dış güçlerin Türkiye'ye karşı yapmış oldukları e, bazı e, kışkırtmalar sonucunda e, ordunun e, devlete karşı ayaklanması.
Geliyor. Yani ilk cevabınıza göre pek inandırıcı gelmedi gibi geldi ama.
Doğru. Kimine göre o, kimine göre bu.
on beş Temmuz denince aklımıza ne geliyor? Yani Allah korusun, Allah muhafaza. Ee, yani ülkemizin ve bizlerin, her şeyimizin, e, hayatımızın, namusumuzun eğer gerçekleşmiş olsaydı bana göre bitimi idi. Ama çok şükür Allah'ın izniyle vatan sevgisi, vatan aşkıyla, e, Cumhurbaşkanımızın çağrısına insanlarımız uyarak e, çok şükür atlattık.
Bu. Allah'ın bir daha da göstermesin inşallah.
Tamam.
İnşallah göstermeyecek, bölemeyecekler. Ee, muratlarına eremeyecekler yani. Bizlerin duaları, milletimizin sevgisi, vatan sevgisi. Hakikaten Türk milleti, vatanımızı çok seviyoruz yani bizler.
Kepazelik. Bir kere on beş Temmuz'u doğuran sebepleri irdelemek lazım. <clears throat> Ee, bir ihtilal, bir ayaklanma söz konusu ama bunun sebepleri sebep olanlar tarafından bastırıldı. Bu Türkiye'de daha önceki ihtilallerin hiçbirine, ihtilal girişimlerinin hiçbirine benzemeyen nevi şahsına münhasır bir ihtilal. Bana onu hatırlatıyor. Samimiyetsiz. Ee, bu, bu söylediklerim, bu girişimi onayladığım anlamına kesinlikle gelmemeli. Ama dediğim gibi bu girişimi bastıranlar bunun sebebi.
Size göre kurgu yani.
Kesinlikle.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Neden?
İstemiyorum.
Benim aklıma ilk önce tank tüfek geliyor. Biz tam e, MİT'in oradan çıkarken, yani biz çıkan son arabaydık. Eğer biz çıkmasaydık biz de orada kalacaktık. Biz çıktık, direkt tanklar gelmeye başladı. Yani benim e, o andaki korkum, arabamızın camları patladı falan. Bunlar aklıma geliyor yani. Kötü şeyler çağrıştırıyor bana.
Aynı, aynı, aynı arabadaydık. Arkamızdan e, dikenli tel atıldı. Geçtik ışıklardan, dikenli tel atıldı ve yol kapatıldı. Evet.
Hocam sizden bir yorum alayım. Teşekkürler. Abi on beş Temmuz'un yaşandığı en önemli noktalardan birisindeyiz şu an. Darbe girişiminin yaşandığı. Sizin aklınıza on beş Temmuz denince ne geliyor?
Yani on beş Temmuz diye tabii aklıma ihanet geliyor. Yani bu milletin ekmeğini yemiş, e, maaşını almış insanların bu ülkeye yaptığı ihanet aklıma geliyor. Tabii bunda tabii siyasetçilerimiz de sorumludur. Yani gerek MİT olsun, gerek e, siyaset kurumları olsun. Bu tür e, yerleri, bu tür teşkilatları denetlemeleri gerekiyor bence. Başboş bırakmamaları gerekiyor. Bundan bir ders almaları gerekiyor. E, yani din, din kisvesi altı altında milletimizden niye işte himmet adı altında bir sürü paralar toplandı. E, gençlerimizin akılları sulandı. E, yani gençlere sahip çıkması gerekiyor. Gençlere sahip çıkacak ki yani bu tür insanların yolunda gitmesin.
on beş Temmuz denince halkın gücü, Türk milletinin gücü geliyor aklıma direkt.
Sizden bir yorum alayım.
Yani din, dil, ırk, parti, siyaset hiçbir şey fark etmeksizin bütün Türk milletinin yani gelip E, vatanımızı savunması yani. Bunun dışında başka hiçbir şey olmayabilir yani. Çünkü gerçekten yani çok can kaybettik ve ciddi anlamda bütün dünyaya gücümüzü gösterdik yani bu çok ayrı bir şey.
Vallahi çok kötü şeyler geliyor yani. Gözyaşı, her geçişimizde zaten insanların resmini gördükçe vatan uğruna yani tüylerimiz diken diken oluyor. Başka bir şey diyemiyorum yani.
Benim aklıma daha çok hani bu on beş Temmuz girişimini gerçekleştiren gücü işte kimin bu kadar güçlendirdiği geliyor. İşte kimler bu kadar güçlendirdi, daha sonra bu olaylar gerçekleştikten sonra onlara en çok kim tükaka dedi. İşte bunlar geliyor benim aklıma. Sorguladığım şeyler biraz daha bunlar benim.
on beş Temmuz yaşandığı zaman ben Denizli'de evimden altı yüz küsür kilometre uzaktaydım. Aklıma gelen ilk şey kimliğimi hayatımda ilk defa yanıma almamıştım. O zaman da böyle bir girişim gerçekleşti. Ee, aklıma bunlar geliyor. Korku dolu yaşadığım birkaç dakika geliyor. Daha sonra gece saat iki üç civarında bazı akrabalarımla beraber sokağa çıktığımız geliyor. Hani orada bir aksiyon yaşanıyor. Bir duygu, yoğun bir duygu karmaşası yaşanıyor ve bir yandan da yine bunun belki de bir tiyatro olması. İnsanın kafasına çok fazla düşünce geliyor. Sen duyguyu mu yaşayacaksın, bir şeyler mi hissedeceksin, yoksa bunun tiyatro olup olmadığından endişe mi edeceksin? Çok can sıkıcı bir dilemma bu.
Darbe olsaydı şu anda Suriye gibi ne hallerde olurduk. Bütün e, ülkeler barış adı altında e, sanırım Suriye gibi bizi e, perişan ederlerdi. Yani çok şükür şu halimize.
Vallahi hiç yorum yapmak istemiyorum. Sağ ol.
Neden? Bir yorum alalım.
Yok, teşekkür ederim. Sağ ol.
Vallahi bence yani demokrasiye bir darbe olarak görüyorum. Demokrasiye bir darbe olarak görüyorum. Darbe teşebbüsü olarak görmüştüm. Neyse ki başarılı olmadı. O yüzden de gene yolumuza devam ediyoruz.
Milli irade yani şeyimiz e, konuda daha bunların üstü yok yani. Milletimizin gösterdiği bir şey yani. Aklıma gelen o yani şu anda.
Hainlik geliyor. Bir kurgu geliyor. Başka da bir şey gelmiyor.
Biraz açalım abi. Nasıl bir kurgu?
Çok fazla açarsam şimdi ortalık karışır. İyi akşamlar.
E, FETÖ'nün darbesi aklımıza geliyor. Yoksa bir şeriat düzeni kurulacak Türkiye için çok kötü bir durumla karşı karşıya gelinecekti. Yani İran gibi bir devrim olacaktı benim anladığım kadarıyla.
Şerefsizler geliyor bombalayanlar, ne diyeyim ben?
İhanet geliyor, FETÖ'nün ihaneti aklımıza geliyor.
Sizden bir yorum alalım.
Aynen ihanet. Vatanımıza ve milletimize yapılan bir ihanettir.
on beş Temmuz deyince valla bizim yaptığımız teröristler geliyor. Ne olacak? Askerinin teröristleri.
Biraz açabilir miyiz?
Askerinin teröristleri dediğim miydi bunları Cumhurbaşkanımız sağ olsun temizliyor ama bunlar daha var.
Şimdi bunlar yurt dışından çalışmalar, büyük paralar geliyor bunlara. Ondan dolayı kendi silahımızdan kendi kendimizi vuruyoruz. Bunlar yapılmaması lazım Türkiye'ye. Türk vatandaşına yapacağına gitsin başka ülkelere saldırsınlar. Zaten ekonomi sıkıntısı var Türkiye'nin. Ödediğimiz maddi durumda borçlarımız var Türkiye'nin. Bu Türkiye'nin borcunu nasıl kapatacağız? Bunlar böyle yaparsa, vatana saldırırsa vatan toprağa gider.
Benim aklıma ha hainlerin darbe yaptığı gündür. Benim gecedir. Benim aklıma bu gelir. Yani bazıları şehit olmuş diye onlar önemli değil. Benim için vuranlar önemli. Niye vurdular, neye oldu? Yani o açıdan ben bakıyorum. Elbette birileri şehit olur yani. Vatan için, bu olay için, görevi başında. Fakat yapanlar niye yaptı? Bu önemli benim için. Bu ek, bu ülkenin ekmeğini yiyip bu ülkenin insanına kurşun niye sıkıldı? Bunu anlatmamız lazım, anlamamız lazım.
Öyle bir darbe yoktu. Dünya tarihinde öyle bir darbe yapılmamış. Darbelerin nasıl yapıldığını herkes biliyor zaten. A K P'nin dört yüze yakın milletvekilisi vardı. seksen bir ilin il, il başkanı vardı. Binlerce belediye başkanı, ilçe başkanı vardı. Hiçbirinin burnu kanamadan garibin canına kıydılar. Özel hareketler var efendim. Marmaris'te onu öldürmeye gittiler. Tamam mı? on dakika geç kaldılar. Bu hikayelere kimse inanmaz.
İlk emniyet müdürü e, seviyesinde verdiğimiz şehidimiz Ali Er'in şehadet yıl dönümüdür. Allah e, yerini cennet etsin, rahmet eylesin. Vatan sağ olsun. Ha bir de vatana ihanet edecekler on beş Temmuz günü o dairede yanarak, acı çekerek şehit olan özel harekatçılar akıllarına getirsinler. Kimse o şekilde şehit olmayı hak etmezdi.
İlk önce bence temelden başlamak gerekiyor. Yani nedensellik dediğimiz bir olay var. Hani nedenler sonuçlara bağlıdır. Bu şekilde sonuçlardan da nedenlere ulaşabiliriz bence. on beş Temmuz'un sonuçlarının hani ben burada herhangi bir parti vermek istemiyorum. Hangi kişilere yaradığına, hangi kişilere destek çıktığının sonucunda görürsek bence nedenlerine de bu şekilde ulaşabiliriz.
Ya on beş Temmuz deyince aslında irkiliyorum. Çünkü eee, o gün Ankara'da Tunalı'da Tunalı Caddesi'ndeydim ve eee, ne olursa olsun darbenin oluyor olduğunu hissetmek çok kötü bir his. Eee, bir anda izole olduğunuzu hissediyorsunuz. Eee, yarın acaba sokağa çıkabilecek miyim? Normal hayatımı idame ettirebilecek miyim? Bunları düşünüyorsunuz. Eee, Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın. Öncelikle bunu söylemek isterim. Ama şunu da söylemek isterim. Bizim ülkemizde biliyorsunuz parti kapatmalar falan yaşandı. İnsanlar bunu kınadı, değil mi? Dedi ki işte bir parti kapanması demokrasiye aykırıdır. Peki ben bir soru sormak istiyorum. Sizce bir partinin kapanması mı on beşte, yani bir partinin kapanması on beş Temmuz'un olmamasını sağlayacaksa kapanması iyi midir sizce? Bence iyidir. A K P zamanında kapatılsaydı on beş Temmuz'u yaşamazdık. Umarım ta, e, Tanrı bir daha ülkeye böyle bir şey yaşatmaz.